Tarsus Şehir Mezarlığında meydana gelen olayda alınan bilgiye göre aile büyüğü olan dede Ramazan Ağsar'ın cenaze töreninde amca çocukları olduğu iddia edilen kişiler önce tartıştı. Tartışma büyüyünce kavga çıktı. Cenazeye katılanlar kavga edenlere ayırmaya çalışmasına rağmen iddiaya göre Ş.A. adlı kişi pompalı tüfekle akrabalarının üzerine ateş etti. Bıçak ve silahın karıştığı kavgada 6 kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Olay yerine gelen polis ekipleri taraflara müdahale etti. Yaralılar ambulans ve araçlarla Tarsus ve Mersin'deki hastanelere kaldırıldı. Polis 6 kişiyi gözaltına aldı. 2 kişinin de yakalanması için çalışma başlatıldı.